Çoğu kimyasal olayın iki yönlü tepkimesi vardır. Şöyle ki, bu tepkimeye bir bakın.
Ya senin kalem açma çabaların yüzünden dersi dinleyemiyorum.
Ya sen o küçücük kuş beynine dersi dinlesen girecek mi sanıyorsun?
Selin, hayrola? Konu pek ilgini çekmedi mi?
Yo, dinliyorum.
O zaman tahtadaki reaksiyonlara bir bak. Reaksiyon hızını belirleyen faktörler ne?
Senin reaksiyon hızının bir kaplumbağaya eşit olduğunu söyle tatlım.
Tuğçe, sen biliyorsun galiba.
Efendim hocam, soruyu bir daha alabilir miyim?
Yok, ben bir kere daha tekrar etmeyeyim de. En iyisi siz şöyle yapın. İkiniz ortak bir deney yapın. Hı? Sonuçlarını da haftaya arkadaşlarınızla paylaşırsınız.
<laughs> Biz. İkimiz. Öyle bir dünya yok hocam.
Ben yalnız çalışmayı seviyorum hocam.
Aa, fena mı canım? Ekip çalışmasını da öğrenmiş olursunuz. Bir haftanız var. Unutmayın. Bir dahaki derse bekliyorum. Haftaya görüşürüz millet.
Ay Selin! Biz ödevi ne zaman yapacağız?
Ya ben şu an onu hiç düşünemeyeceğim. Gitmem lazım.
İyi tamam, araşırız o zaman.
İyi tamam.
Ay bir dakika, senin numaran bende yok ki. Yani o kadar hukukumuz var. Bir numaram bile yok değil mi? <laughs>
Ya biz bundan emin miyiz?
Bak tatlım, telefon sapı olma niyetinde değilim. Beni hızlı numaralara kaydet de demiyorum. Ya sadece telefon numaranı vereceksin, o kadar.
İyi. Kaydedeyim bari. Ay, ama dur önce ismini yazayım. Yılan. Böyle daha akılda kalıcı.
Doğru söylüyorsun. Ben de Kezban diye kaydedeceğim. Müsaadenle.
Beni hiç bozmaz. Niye üniversite kantinde buluştuk söyler misin?
Çünkü buranın kahvesi daha güzel.
Neyse. Kısa keselim. Deney sonuçlarını internetten buldum. Yani birbirimize çok maruz kalmak zorunda değiliz.
Hı hı.
Sen beni dinlemiyor musun?
Hı hı. Ah, ne yapıyorsun be?
Asıl sen ne yapıyorsun ya?
Ne içersin?
Kahve. Tam bir ezik değil mi ya?
Ha. Yapmacık.
Sağ ol. Al bakalım.
Uyuz.
Sahtekar. Ya ben Ali'ye diyorum. Bu kızda bir şey var diyorum. Bana inanmıyor.
Ha, aynen ya. Emre'ye de ben aynı şeyleri söylüyorum. Öyle suratıma moron gibi bakıyor.
Bakar. Moron gibi bakar. Erkek değil mi? Salak. Biz kızlar bunları hissediyoruz.
Selin,
Hı.
var mısın Şer İttifakı'na?
Seninle mi?
Evet. Gel seninle şu kızın ipliğini pazara çıkaralım.
Düşmanımın düşmanı dostumdur.
Aynen öyle. Sadece bir seferliğine.
Neden olmasın?
Ben bir lavaboya gidip geliyorum.
Tamam, bekliyorum.
Gidiyor.
Telefonu masada.
Aynı şeyi düşünüyoruz değil mi?
Orada bir hazine yatıyor olabilir. <laughs>
Ben alırım. Emre ne haber?
Tuğçe, ne yapıyorsun burada?
Ders çalışmaya geldik. Seni gördüm bir selam vereyim dedim. İstiyorsan gideyim.
Ya yok hayır, gel gel otur. Ben bir an seni görünce beklemiyordum yani, şaşırdım.
Elif'le mi oturuyorsun?
Evet, Elif'le oturuyoruz. Ama sen bizi takip mi ediyorsun Tuğçe'cim?
Yo, ne alakası var? Selin'le birlikte ders çalışmaya geldik. Seni gördüm bir selam vereyim dedim.
Tabii ya, Selin de sen.
Ya gerçekten doğru söylüyorum. Bak Selin orada oturuyor.
Hadi canım. Gözümle görüyorum, neredeyse ona bile inanmayacağım ha. Hayır, çaktırmadan paralel evrene falan geçtik de benim haberim mi yok?
Ya.
Hayırdır?
Şu an seninle hiç uğraşamam. Ayrıca sana kızgınım.
Öpücük yüzünden mi?
Ali sus.
Allah kahretsin.
Ne yapıyorsun Tuğçe ya? Al telefonun.
Sağ ol ya.
Neyin peşindesin söyle bakalım.
Tuğçe ile ders çalışıyoruz işte.
Tuğçe ile.
Ne yapayım Ali ya? Hoca bizi grup yaptı. Beraber ödev verdi. Neyse, benim gitmem lazım. Tuğçe hadi ders çalışacağız.
Selin, ne haber?
İyi.
Çıkışta beni alacak mısın? <laughs> Neyse bizim çıkmamız lazım.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Geldim.
Heh, gel.
Nerede kalmıştık?
Nerede kalmıştık? Ne yapalım diyorduk?
Telefonum yok.
Ne?
Tam buraya koymuştum, görmedin mi?
Ben telefonunu gördüm. Görmedim.
Telefonumu yedeklemedim. Kaybedersem çok kötü olur. Arkadaşlar telefonumu kaybettim de bakabilir misiniz?
Tamam.
Hadi açsana.
Ya zaten elim ayağıma dolandı. Biz de biliyoruz açmayı ama şifre koymuş.
Ay ne olabilir ki acaba? Adını falan koymuş olmasın?
Bir kere mantıklı bir şey söyle ya. Ne bileyim ben. Zaten 3 kereden fazla girdiğimizde kitleyebilir kendini.
Ver bir de ben deneyeyim.
Kardeşine mi götürsek?
Cana mı? Ay şimdi kim bu telefon diye ağlanır durur. Boş ver.
Ne bunun şifresi ya?
70-18.
Neyin peşindesiniz siz ya?
Telefonumu almak istiyorsanız söylemeniz yeterli. Alın bakın.
Bravo size. Bravo. Aferin.
Ne yapıyorsunuz abi siz? Cepçi misiniz?
Üf, ne cepçisi ya. Üf, tamam şaka yapalım dedik. Telefonu geri verecektik zaten sana.
Sen gerçekten çocuksun Selin. Sana neden ufak dediğimde anlamışsındır şimdi.
Böyle olması gerekiyordu.
Aslında sizi şikayet etmem lazım. Ama etmeyeceğim. Şimdi çıkın ve lisenize geri dönün. Eğer bir daha telefonuma ihtiyacınız olursa söylemeniz yeterli. Benim sakladığım bir şey yok.
Neydi bu yaptığınız şimdi?
Sen söyledin değil mi?
Aslına bakarsan ben söyledim.
Bravo ya, bravo. Ödül de verdiler mi bunun karşılığında sana?
Bakın. Bu kızda bir terslik var oğlum. İkinizin de gözünü boyamış.
Asıl terslik sizin birlikte olmanızda. Siz hangi ara kanka oldunuz ya?
Olmadık tatlım. Ortak çıkarlarımız için işbirliği yapıyoruz sadece.
Aferin. Aferin.
Demek ki doğru konu olunca ortak olunuyormuş.
Bak Selin haklı. O kız anasının gözü.
Selin demişti dersiniz. O kızda bir şey var.
Tamam, ne gördün, ne biliyorsun? Elinde delil mi var? Ne bu saçmalık ne ya?
Zaten delil aşamasında yakalandık. Cepçilik yaptığımız yok yani.
<laughs> Ya ne delili ne delili ya? Siz delirmişsiniz.
Ortada komik bir şey yok. Özür dileyeceksiniz, geçecek.
Özür dilemek mi? Ben hayatta dilemem.
Sen dileyeceksin.
Ben dilerim.
Aferin.